Şimdi etkinliklerimizi cevaplayalım. A. Aşağıdaki cümlelerde yanlış yazılmış kelimeler vardır. Bunları bularak doğrularını altlarına yazalım. 1. İllüzyonist bir çırpıda elindeki tavşanı yok etti. Yok etti kelimesi burada ayrı yazılmalıdır. Çünkü yok etmek birleşik bir fiildir. Ses düşmesi veya türemesi olmadığı için ayrı yazılır. 2. Balıkçıda bir yılan balığı gördüm. Yılan balığı kelimesi ayrı yazılır. Çünkü balık kelimesi anlamını korumaktadır. 3. Komşumuzun bahçesinde büyük bir keçi boynuzu ağacı vardı. Keçi boynuzu kelimesi bitişik yazılır. Çünkü boynuz ve keçi kelimesi anlamını kaybetmiş bir meyve olmuştur. 4. Üzerine atılan suçlamayı reddetti. Reddetti kelimesi bitişik yazılır. Birleşik fiildir. Ses türemesi olduğu için bitişik yazılmalıdır. 5. Karadul tehlikeli bir örümcektir. Karadul kelimesi bitişik yazılır. Çünkü her iki kelime de anlamını kaybetmiştir. 6. Bahçenin her yerini ayrı kotu sarmış. Ayrı kotu kelimesi ayrı yazılır. Çünkü ot kelimesi anlamını korumaktadır. Kural neydi? Bu tür isimlerde ikinci kelime veya her ikisi anlamını kaybetmişse bitişik yazılır. İkincisi anlamını koruyorsa ayrı yazılırdı. 7. Erzurum'dan oltu taşı bir tesbih aldım. Taş kelimesi anlamını koruduğu için ayrı yazılmalıdır. 8. Bu akşam iftara tatlı olarak tavuk göğsü yapacağım. Göğüs kelimesi ve tavuk kelimesi anlamını kaybettiği için bitişik yazılmalıdır. 9. Akşamüstü arkadaşım çıka geldi. Çıka geldi kelimesi bitişik yazılır. Çünkü çıkmak ve gelmek kelimeleri birleşmiştir. Araya da a türemesi olmuştur. Zaten bu bir birleşik, kurallı birleşik fiildir. 10. Sorguna bir gözlemevi kuracaklar. Gözlemevi burada bitişik yazılır. Çünkü ev kelimesiyle yapılan birleşik kelimeler daima bitişik yazılmalıdır. B bölümü. Aşağıdaki cümlelerde yazım yanlışı olanlara Y, olmayanlara D yazınız ve sebebini belirtiniz. Ben burada Y ve D yazın dedim ama buradaki tüm cümlelerde yazım yanlışı vardır. 1. Bugün pazarda öğretmenimizi gördüm. Pazarda kelimesindeki D bitişik yazılmalıdır. Çünkü yer bildirir, bağlaç değildir. Yarın size ders çalışmaya geleyim mi? Mi soru eki ayrı yazılmalıdır. 3. Pazardan 5 kilogramdan fazla portakal aldım. KG'den değil kilogramdan şeklinde okunup ek buna göre getirilmelidir. 4. TÜBİTAK'ın yaptığı yarışmaya katılacağım. Burada TÜBİTAK'ın şeklinde ek getirilmelidir. Çünkü büyük harfle yapılan ve kelime gibi okunan Kısaltmaların eki okunduğu gibi getirilir. 5. Sınıftaki listede 6. sıradayım. 6 kelimesinde ı olduğu için ikinci bir i'ye gerek yoktur ve noktaya da gerek yoktur. Bu şekilde yazılır. 7. Yarışmada herkese beşer soru soruldu. Üleştirme sayıları daima yazıyla yazılır. 7. O bizim dünyamızı yıktı. Dünya kelimesi burada terim anlamlı olmadığı için küçük yazılır. 8. Sen de benimle gelir misin? D bağlaç olduğu için ayrı yazılır ve misin soru eki ayrı yazılır. 9. 28 Ocak Perşembe günü toplantı 28 Ocak Perşembe gününe ertelenmiş. 28 Ocak Perşembe özel bir tarih olduğu için Ocak ve Perşembe kelimeleri büyük harfle yazılır. 10. Bugün Avukat Merve Hanım'la görüşmem var. Avukat ünvan Merve Hanım'ın ünvanıdır. Hanım da saygı sözüdür. Ünvanlar ve saygı sözleri büyük harfle yazılır. C bölümüne geldik şimdi. 1. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. Zavallının dünyası başına yıkılmış. B. Yarın öğleden sonra Güneydoğu Anadolu'da yağış bekleniyor. C. Başkan saat 10'da görüşmeleri başlattı. D. Mustafa Kutlu'nun ortadaki adamını okuyormuş. Burada B seçeneğinde Güneydoğu Anadolu derken yön adı isimden önce geldiği için büyük harfle yazılmalıydı. Doğru cevabımız B oluyor. 2. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? A. Anzaklar her Mart ayında ülkemize gelir. B. Sınavlar genelde Haziran ayında olur. C. Ankara'da kara teslim olmuş. D. Kuşburnu birçok hastalığa iyi gelir. Burada D bölümünde kuşburnu bitişik yazılır. C bölümünde D bağlaç olduğu için Ankara'da zaten ayrı yazılır. Kesme işaretine gerek yok. B. Sınavlar genelde Haziran ayında başlıyor derken Haziran herhangi bir özel tarih bildirmediği için küçük harfle yazılır. Ama A seçeneğinde herhangi bir yazım yanlışı yoktur. 3. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. Seçimler 22 Temmuz 2007 Pazar günü yapıldı. B. Başbakan Milli Güvenlik Kurulu'na katıldı. C. İstanbul Boğazı'nda yoğun sis var. D. Geceleri Ankara sokakları soğuktur. B seçeneği Milli Güvenlik Kurulu bir kurum ve kuruluş adları büyük harfle yazılmalıdır. 4. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. Galata Köprüsü'nün yıkımı bizi çok üzdü. B. Yaprak Dökümü dizisi bütün yapraklarını döktü. C. Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağıdır. D. Anayasa Mahkemesi'nin aldığı bu karar taraflı. D seçeneğinde Anayasa Mahkemesi bir kurum adı olduğu için yine büyük harfle yazılmalıydı.
5. Hangi cümlede özel adın yazılışı yanlıştır? A. Ayşe Murat'la oynuyor. B. Türkiye'nin nüfusu 75 milyondur. C. Dün ay tutulması oldu. D. Sınıfta Fatma'nın kitabı kaybolmuş. Burada ay kelimesi terim anlamında kullanıldığı için büyük harfle yazılmalıydı. 6. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D da doğru yazılmıştır? A. Sizde fazla kalem var mı? B. Bizim tarla da çok verimlidir. C. Ayşe de gittim oraya. D. Sana da yardım edeyim mi? Şimdi A'da sizde derken ek olması lazım. Bitişik yazılır. C'de Ayşe'de derken bağlaçtır, ayrı yazılır. D'de sana da derken bağlaçtır, ayrı yazılır. Ama yanlış yazılmış. B seçeneğinde ise doğru yazılmıştır. 7. Hangi cümlede yazım yanlışı vardır? A. Masada 8-10 tabak var. B. Bu kitabı ben de okumuştum. C. Kolundaki güzel saate baktı. D. Gazetelerde fotoğrafını görünce şaşırdı. Burada B seçeneğinde ben de derken D bağlaç olduğu halde bitişik yazılmıştır ve yanlıştır. 8. Hangi cümlede kesme işareti yanlış kullanılmıştır? A. Sınav 16.30'da başladı. B. Almanların çalışkanlığı bütün uluslarca bilinir. C. Bugün TBMM'de toplantı var. D. Turistler Topkapı Sarayı'na gittiler. D, C ve A'da doğru yazılmış. B'de ise ırk, sülale, akrabalık anlamına gelen lar eki bitişik yazılır. Dolayısıyla yanlış yazılmıştır. 9. Hangi cümlede özel isimlerin yazımında bir yanlışlık vardır? A. Türkiye Cumhuriyeti dünya durdukça var olacaktır. B. Ziya Gökalp Bulvarı Ankara'nın büyük caddelerindendir. C. Orta Anadolu'da kış mevsimi genellikle sert geçer. D. Van Gölü İran-Türkiye Demiryolu'nun tam üstündedir. Şimdi burada yazım yanlışı olan kelime çocuklar Orta Anadolu. Anadolu kelimesi özel isim olduğu için büyük harfle yazılmalıdır. Da eki de kesme işaretiyle ayrılmalıdır. Doğru cevap C. 10. Aşağıdaki hangi cümlede yazım yanlışı vardır? A. Bir de baktım ki dışarıda kar yağıyor. B. Turistler parktaki sandalyelere oturdular. C. Ekmeği öyle bir iştahla yemeye başladı ki. D. Çocuklar albümdeki fotoğraflara bakıyorlardı. Burada A seçeneğinde ki bağlaç olduğu için ayrı yazılmalıdır. Dolayısıyla A doğru cevabımız A'dır.